Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Alp'le birlikte arkadaşlar Brookhaven oynayacağız. Hemen bakalım Alp var mı yoksa başka bir şey gideceğim. Evet, orada arkadaşlar. Koş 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 koş. Arkadaşlar Alp konuşmak istemiyor yani, onu söyleyeyim. O yüzden konuşmayacak bu videoda arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Merhaba. Evet, yazdık arkadaşlar. Hello. Alp! Alp! Konuş hadi. Chatten yaz. Evet arkadaşlar, chatten yazacak. Şu an karakterini yapıyor. Ben de hemen arkamdan scooter çıkartacağım. Arkadaşlar şu şirinliğe bak. Belki bir şeyler ekleyeceğim. Ben de bakalım. Hadi bakalım. Bu neymiş acaba? Arkadaşlar nereye bak? Ha, burada yok. Tamam. Bu ne? Arkama niye koyuluyor her şey? Çünkü bir sırt çanta yeriymiş. Tamam. Bu ne? <laughs> İnanmıyorum. Ya keşke bu olsaydım arkadaşlar. Bakalım, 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 bakalım. Arkadaşlar şu nasıl? Ay hiç güzel değil. <laughs> Ay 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 ay, ne oluyor ya? Ah! Arkadaşlar oyun iyi mi? Çekileyim oradan ya. Aa! Ha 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 ha. Gel. Bin be. Tam başka araba çıkartıyorum. Arkadaşlar sesi size gelmiyor olabilir.
Evet arkadaşlar. Chat'ten konuş. Chat'ten konuş Alp. Alp chatten konuş. Arkadaşlar duymuyor sesini. Hadi sene. Koşarak daha hızlıyım. Ben çıkartacağım, gel. Çete yaz sen. Duymuyor arkadaşlar seni. Arkadaşlar bu videomuzda <laughs> ne yaptığımı gerçekten bilmiyorum. Sanırım ev seçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Abim geldiğini hiçbir fikir... <laughs>
Ela evimi gezdir.
Gel.
Gel gezdir evini. Ela gezdir evini.
Evet arkadaşlar, evimizde televizyonumuz var arkadaşlar. Mutfağımız var. Evet, gidiyoruz havuzumuza. Çıkmak istiyorum tabii ki de.
Neredesiniz gençler?
Evet. YouTube çekiyorum.
Tamam, ben kapatayım o zaman.
Evet arkadaşlar, bakalım. Evimizde bir sürü şeyler var arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun? Bir dakika arkadaşlar. Ay ne yapıyorsun gerçekten? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Aman. Evet arkadaşlar, ev gezdirelim. Bu evi biliyorsunuzdur herhalde. Öbür videomuzda göstermiştik arkadaşlar her yerini. Arkadaşlar biraz orada kilitli kalsın. Evet. Gidelim, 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 gidelim. Evet arkadaşlar, gerçek videomuza başlıyoruz.
Ay arkadaşlar da çok güzel şeyler atmışlar. Neyse. Ne yapıyor dışarıda yine ya? Hava kararıyor. Neyse oturayım, belki gelir yine. Ay arkadaşlar gerçekten çok mutlu oldum şu an, gülen yüz koyayım. Ay hala havuz derdinde. Neyse oturayım. Ha şöyle bakalım etrafıma. Şöyle bakalım. Ay arkadaşlar ne yapıyorsunuz böyle? Nereye gidiyor? Üf, yeter. Aa. Bakalım hemen, bakalım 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 bakalım. Arkadaşlar o YouTube ne ya? YouTube. O kadar eğlenceli bir şeymiş ki. Arkadaşlar gerçekten. Çocuğum sen kimsin çocuğum? Yürü git. Özür dilerim, yanlışlıkla banladım. Çocuğu banlayacaktım. Gel kız buraya. Allah Allah. Neyse gidelim. Abimi de yanlışlıkla evden kovduk. Gidelim. Onun sesi biraz çıkmıyor çünkü biraz hasta arkadaşlar. Evet, gidelim. Aa bu kim ya? Hiç güzel değil. Gelsene çocuğum. Gel.
Kaç dakika oldu Ela'cığım?
Ah. Evet arkadaşlar, videomuzdan da bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. <laughs>
Tamam.